Herkese yeni bir videodan, yeni bir farm videosundan selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, sabah sabahın yedisi, aynen. Saat sabahın yedisi diyeceğim ama sabah sabahın yedisi. Neyse. Saat yedi. Geldik kahve, bir kahve içelim, kendimize gelelim. Şimdi evde yapamıyor kahveyi doğru dürüst. Çok ses. Ma- Fenerbahçe'nin maçıyla ilgili konuşuyorlar herhalde. Ya yendi, daha neyini konuşuyorsunuz? Ben gideyim şuradan. Burası köyün kahvesi arkadaşlar. Ee, ne diyordum, ne yapıyorduk? Ha, merhaba Melahat Hanım. Bugün ne yapacağız? Bugün mısır biçeceğiz. Ya şöyle bir sorunum var, sorunumuz var arkadaşlar. Hayvan ahırı sorunlu. Ben nereye gidiyorum? Arabam burada. Isınsın da. Şimdi şöyle bir sorunumuz var. Hayvan ahırı sıkıntılı. Şöyle sıkıntılı. T M R yapacağım. Kuru ot yapacağım. Hepsini yapmam lazım. Hepsini tek tek. Kuru ot, sadece kuru ot versem çok az ver, veriyor oranı. T M R yapsam biraz karışık oralar. Başka bir yere ahır yapacağım. O ahırı kullanmayacağım. Şimdi gidince hayvanları da satarız zaten. Bugün mısır silajı yapıyoruz. Gidelim arabamızda. Ne oldu abi, ne gülüyorsun ya? Allah Allah, yürü git işine ya. Adam arabayı beğenmiyor. Neyse gidelim çiftliğimize arkadaşlar. Tekrardan hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmazsanız seviniriz. Gülmüyorsunuz değil mi şu an? Tamam. Dıdıt. Bak bak, arabanın içinden tıs tıs gülüyorsun. Ne var, bizim gücümüz de buna yetti. Allah Allah. Yarışı yok mu? Hayret bir şey ya. Merhaba ya, kapışı yok. Adamlar cins cins bakıyor ya. Ne var ki? Bir gariplik var sanki. Bizim çiftlik nereye gidiyordu ya? Abela mi gidiyordu acaba? Tövbe estağfurullah. Sanki garip bir şey var ya. Ben büyük ihtimalle yanlış yola girdim de şuradan dönerim. Ha, neyse ne diyordum arkadaşlar. Bugün şey yapacağız. Ee, ne yapacağız? Ben nereye geldim? Burası kimin evi? Yanlış ev, adam benimle kovalama. Burası neresi abi?
Eyvah, yolu sapıttık. Allah! Yavaş oğlum yavaş. Heh, vardık herhalde. Bugün mısır silajı yapacağız. İnşallah yapabilirsek. Bu arada yeni bir traktör aldım. Para ondan az. Güzel bir traktör aldık yeni. Erkun tuş sattım. Sıkıntılıydı. İki Erdal amca oldu birden. Oyun çöktü, dayanamadı. Bilgisayar patladı az daha. Evet, yeni traktörümüz de gözüküyor. Tabi. O mu önemli, bu mu dersem bu benim gözümde farklı. Böyle şuraya park edelim. Çok farklı bu. El emeği göz nuru. Kayık. Evet arkadaşlar, traktörümüz bu. Hemen çalıştıralım. Direkt işe girelim. Bunda simülasyon falan yok herhalde. Ama güzel. Bu Red Bull şişesi takmışlar. Bu çocuklar yok mu? Eski sabunu çocuğu takmış. Şimdi. Önce şunu takalım. Bunu nasıl takıyor? Öne mi takıyor bunu? He, önde ağırlık var bunun. Nereye takıyor lan? E, yan takılıyor. Bir... Nasıl ya? Arkaya taksak oluyor mu acaba? Olmaz büyük. Olabilir mi? Bak römork yeri de var. Erdal amca yine bir işler peşinde ama ben de anlamadım. Niye takılmıyor? Nereye takılıyor lan bu? Ha böyle geleceksin ya. Tövbe estağfurullah. Asistan kepçe de aldın, orada kaldı. Kapattım hemen. Böyle takacağız. Emin miyiz? Allah. Vallahi fırlayabiliriz ama. He. Buraya da römorku takacağız. Ha, tamam oluyormuş işte. Kaldır abi. Tamam. İki sıra mı alıyor artık? Tek sıra mı alıyor onu bilemiyorum. Şimdi öğreneceğiz. Dediğim gibi ağrı değiştireceğim arkadaşlar. Lan ne oluyor? Ben ellemedim et adam. Römork kendi geldi ya. Tövbe bismillah. Hadi bakalım. Tek tek arabada gidiyor ama yapacak bir şey yok. Buradan gireceğiz. Başka çaresi yok. Aç şunu abi. Ağaç da var da. Mecbur Musa'da gireriz. Ne yapalım? Hadi bismillah. İndir abi. İnsan abi ha. İnmeden mi yapılıyor? Ha tamam. Burada ne yapacağız abi? Sıra gireceğiz mecbur. Giremiyor.
Gitti gitti iki sıra mısır. Ha, daha sıkıntı olmaz. Abi film yapmış, bu filmleri kopartırım ben, bu ne ya? Evet arkadaşlar, bu arada inşallah hayatınız her şey yolunda gidiyordur. Sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Bizi soracak olursanız şükür. Her haliyle idare eder şükür. Ee, biraz olsun sıcaklıklar azaldı burada. Yağmur yağıyor şu an. Kışa doğru, sonbahara doğru gidiyoruz. İnşallah kışı da güzel geçiririz. Güzel, şöyle dönelim. Geç abi, geç abi. Sen de geç abi. Geç beyazlı. İndir abi. Zaten yerimiz küçük ya. Aynen, güzel. Şöyle yakalım ışıkları. Ya haritada bir sıkıntı daha var. F P S'i çok düşük. Değiştirmeyi düşündüm. Böyle güzel bir harita yok. Bir haftadır falan harita çıkmıyor uzun zamandır. Bilmiyorum, haritada F P S'i çok düşük. Bunu değiştireceğim yani. Elde olmayan sebeplerden dolayı değiştireceğim. F P S şu an otuzda kırklarda şu an. Çok iyi değil yani. Normalde yüz, yüz on, yüz yirmi alıyorum. İyi bir haritada. Şu şeyi kapatayım bari de. Uyarı ışıklarını. İyi iyi güzel. Dediğim gibi ahırda haritada sıkıntı çıktı aslında da. İyi bir harita bulursam hemen kaçacağım buradan. Aynı ekipmanları alırım nasıl olsa. Devam edelim arkadaşlar. Resim çektim de. Yine birkaç tane çekeriz. Etrafını döndük tarlanın, bundan sonraki sıkıntı değil. Vay be. Arkadaş adam şiş pet şey, şey takmış ya. Tenekeyi takmış süs olarak. Bir de bunun şeyi olsa, buğday filan bu bubat için olanı var. Keşke onu da yapsalar. Bu arada dur, kutu açmamışım, doldu mu? Ha, Allah'tan dolmamış ha.
Güzel. Bunları nereye boşaltırız bilmiyorum. Dediğim gibi iyi bir harita bulursam haritayı bırakacağım. F P S'i çok düşük. Az kaldı, şunun şurasına ne kaldı ki tarlada? Bu arada buradan e, Eren kardeşimize selamlar yolluyorum. Tüm ekibe selam olsun. E, ameliyat olacaktı omuriliğinden. Umarım ameliyatı iyi geçmiştir. Şu an haberim yok ama inşallah tez zamanda iyileşir. Aramıza dönersin Eren. Selam olsun, geçmiş olsun sana. Do dolmuş. Gel abi. Bu ne? Çıkart bunu. Herhalde grip olacağım. Bunu nereye götürelim? F P S gerçekten canımı sıkıyorsun ha. Allah Allah. Değişti. Harita arayacağım bu videodan sonra. Büyük ihtimal burada bir daha çekmem. Ciddi çok kötü yani. Hem görüntüye yansır hem ben iyi oynayamıyorum. Bu nasıl iş? Allah yavaş. İnekleri de satacağım buradan ya. Gerçi harita değiştireceğim aynen. Harita değiştireceğim. O beşi alıyoruz. beş gerçi yavaş kalabilir. dördü alıyoruz. Açıyoruz abi. Buyurun. Kağıt gibi seriyorum sılajı. Kağıt. Maşallah maşallah. Kendimi nazar edeceğim ya. Kapıyı vurmadı, ben masaya vurdum. Abi. Nazar olmayacak gibi değilim ki ya. İp gibi be. Hadi devam edelim. Çok kendimizi şey etmeyelim. Yok ya, çok berbat bir döküş. Bu ne hepsi böyle ya. Hiçbir şeyden anlamıyorsun Erdal sen ya. O videom Allah on üç dakikaya gitmiş. Hatta buradayken neyse inekleri satarım ya. Şu işi halledelim de.
Şöyle aynı şekilde bırakalım. Hatta döneceğiz ya, şöyle bırakalım. Kaldır bakalım. Ay maşallah. Çalıştır abi. İndir aşağı. Devam. He şey hızı sabitlemişim ya, ondan gitmemiş. Evet arkadaşlar, okullar filan bir ay filan kaldı herhalde. Yakında başlayacak. İlla ki özleyenler tabi, özlemeyenler de olabilir. Okul iyidir arkadaşlar, okuyun okuyun. Ha, olmuyorsa bir şeyler başar, başarılmıyorsa, olmuyorsa da zorlamaya gerek yok bence. Hayat. Vay be. Yaşlandım be. Vallahi yaşlandım. Lise dört yıl olduğunda ben son sınıftaydım. Yani üçteydim. Vay be. Bu aralarda şey iki bin yirmi beşte falan kıtlık olacak diyorlar. Öyle haberler duyuyorum. Sağda solda. Vallahi bilmiyorum. Allah sonumuzu hayır etsin. Olabilir, neden olmasın. Bu har vurup harman savurmak illaki bir bedeli olacak. Mevsimler zaten karıştı. Ne olacağımız belli değil ya. Bu F P S'te beni delirtti. Bugünden itibaren başka bir güzel bir harita bulacağım arkadaşlar. Güzel böyle köy havası, köy şeyinde bir harita varsa, biliyorsanız varsa yorumlarda belirtirseniz çok mutlu oluruz. Ben bir fotoğraf daha deneyeyim. Geliyorum arkadaşlar. Tamamdır, devam edelim. Bayağı bir resim çektim. Bu videoyu cuma günü çekiyorum. Bu arada hayırlı cumalar. Ee, cumartesi günü yayınlarım büyük ihtimal. Şimdi öğleden sonra hastaneye gideceğim. Hastanede işimiz var. O zamana kadar saat sabah erken. Saat kaç bakayım. Saat dokuz olmuş. Ama bunu editleyeceğim. Kapak resmini yapacağım. YouTube'a atacağım. Cumartesi günü görüşürüz.
Bunu da dolduralım. Tamamdır zaten. Bu haritayı da noktalayacağız mecbur. Ciddi F P S yani oyun zevkimi alıp gidiyor ya. Bilmiyorum nerede oynarım, ne yaparım. Bir haritayı tutturamadık arkadaşlar ya. Vallahi. Daldan dala daldan dala Semra kaynana gibi olduk. Onu da dolduralım da. Güzel güzel. İki sıra ama yine de biçiliyor yani. Tabii büyük tarlalar zor olur. Merhaba. Bu Sims. Bak Simpson, geleceğimle ilgili bir şey biliyorsan çizgi filmde oynatabilirsin. Tamam mı? Ben de ona göre adım atabilirim. Sizin yaptıklarınız gerçek oluyormuş. Adamı hasta etme. Yani garip olarak nasıl oluyor acaba ki ya? Ben hani bayağı her şeylerin biliyorum biliyorum. Allah bitmiş ya. Başlarım Simpson'ın adı. Sıra gitti ya. Allah Allah. Tövbe estağfurullah. Hep senin yüzüne biliyor musun? Oğlum sen hem içeri bakıp hem dışarı nasıl bakıyorsun la? Ha gelecek bu yüzden görüyor. Hem içeri hem dışarıyı görebiliyor. Ha. Simpsonların sırrı çökertildi. Ama şimdi benim hakkımda eyvah. Benim kirli çamaşırları dışarı çıkarırlar. Yok yok. Simpsonlar iyidir, adamdır. İyidirler. Ama F P S'imiz çok kötü. Değiştireceğim bu haritayı. Buradan çıkış. Burada turbo sesi gibi bir şey geliyor traktörden ama tam bak full gaz yani, ama çok güzel, keşke hem hepsi gel, her zaman gelse. Bak hıı, gel. Heh, kır, bıraktıyı da kır. Bak bak bak. Bilmiyorum size yansıyor mu? Kıracağız her şeyi ya. Heh. Bak ben inadım Römork. Ben inadım. Beni delirtme. Allah Allah. Allah'ım diyor da. Bununla birlikte bitiririz videoyu arkadaşlar.
Abi yapıyoruz bu işi ya. Maşallah maşallah. Asfalt döküyorum sanki. Aa, videomuz da bitmiş. Güzel. Hoş. Bu haritayı değiştireceğim. Bitsen oğlum, rezil olacağız, dışarı çıkma lan. Heh. Merhaba abi. Abi ah, çift şeritte asfalt dökmüşük be. Evet arkadaşlar, biz ayrılan sürenin sonuna geldik. Maalesef süremiz kısıtlı. İnternetten dolayı zaten bilmeyen kalmamıştı. Benim internet meşhur oldu. Meşhur eşkışkın. Allah'a emanet olun. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmazsanız, unutmazsanız da sevinirim. Başka bir haritada, güzel bir haritada arayıp bulacağım, deneyeceğim. Her şey tamamsa başlayacağım. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hayırlı cumalar diliyorum.